Oo Sayın Bakanım nasılsınız? İyiyim hamdolsun. Siz nasılsınız? Hoş bulduk. Çok beklediniz mi? Yani biraz. Gelin bakalım şöyle gelin. Gel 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 şöyle bir fotoğraf. Evet. Evet. Yani çocuktan al haberi işte bu. Evet. Evet. Gölgede Evet. Senin adın ne? Bu senin. Senin? Asım, bu da senin. Tut bakalım güzel. Tamam. Hadi bakalım. Teşekkür ederim. Kullandığı doğalgazın neredeyse tamamını ithal eden bir ülkeydi. Evet, bu hizmetleri sunmak güzel ama bunları ithal ettiğiniz zaman hem ithalatta zaman zaman kesintiyle ilgili sıkıntınız, riskiniz var. Hem de bunlarla alakalı dışarı ödediğimiz çok ciddi miktarda döviz var. Onun için Türkiye özellikle iki bin on altıdan sonra yeni bir vizyon geliştirdi ve kendi gazını, petrolünü kendi gemileriyle denizlerinde arayan veya karalarında petrolünü, doğalgazını arayan bir ülke haline geldi yoğun bir şekilde. Ve hamdolsun bu ilk stratejik adımdan sonra da neticelerini almaya başladık. iki bin yirmide Karadeniz gazını bulduk. Birilerinin işte arayamazlar, arasalar bulamazlar, bulsalar üretemezler dediği gazı tarihi bir sürede, dünyada rekor denilebilecek bir sürede iki bin yirmi üç yılında üretmeye başladık ve evlerimizde kullanır hale geldik. Burada ne dediler? yüz bin civarında Osmaniye'de abone var. Doğalgazla ilgili söylüyorum. Bizim Karadeniz'de bugün ürettiğimiz gazın şu anda dört milyon eve yetecek kadar gazı üretir hale geldik. İnşallah, İnşallah bu sene iki bin yirmi altı yine önemli bir yıl. Bizim için önemli bir kilometre taşı. Bu sekiz milyon haneye çıkacak. iki bin yirmi sekizde on altı on yedi milyon hanenin gazını kendimiz karşılar hale geleceğiz. Dolayısıyla, e, o dışa bağımlılığımız azaldıkça hem arz güvenliğimize, yani o kesinti kısıntı riskini bertaraf etmiş olacağız. Hem de o dışarı ödediğimiz döviz cebimizde kalacak. Yani bugün işte çarşıda, pazarda dolaştığınızda, çevrenize baktığınızda insanların ekonomik anlamda yaşadığı sıkıntılarda özellikle enerji alanındaki Türkiye'nin ihtiyacı ve ithalata ödediği para hakikaten bizi zorluyor. Yani Türkiye, onun için biz Cumhurbaşkanımızın o Türkiye yüzyılı vizyonundaki en önemli hedeflerden birisi enerjideki dışa bağımlılığı bitirme, Türkiye'yi enerjide bağımsız kılma hedefi, hayali, vizyonu. Bunu başardığında Türkiye ekonomide daha bağımsız hale gelecek ve bugün birçok konuştuğumuz işte yüksek enflasyon, döviz meselesi, cari açık meselesi inanın bizim gündemimizden inşallah kalıcı bir şekilde çıkacak. Dolayısıyla bu mesele yani sadece bir enerji meselesi değil, onu bilelim.
İşte Gabar yine çok önemli bir örnek. Bizim yıllarca terörle uğra-, e, uğraştığımız, terörle anılan, girilemez, gidilemez denilen, şimdi Osmaniye'den de biz çok şehitler verdik, öyle mi, terörle mücadeleye? Şimdi e, ama Türkiye terörden kurtulunca, terörsüz Türkiye, sen de ona bahsettin değil mi? Terörsüz Türkiye'nin ne olduğunu biz Gabar'da böyle ufak bir, hani sinemalarda fragman denir ya, bir kesiti olur ya, onu gördük. Terörden kurtuldu. iki bin yirmi bir yılı Eylül'de biz o petrolü orada keşfettik. Ama emin olun Gabar'daki o petrol o gün orada oluşmadı. Milyonlarca yıldır o dağların altında vardı. Ama aramazsanız, arayamazsanız bulma şansınız yok. Onun için Gabar'da bugün seksen bin varile gelmiş, üç bin beş yüz tane gencimizin çalıştığı, aynı zamanda istihdam kaynağı olmuş bir projeden bahsediyorum. Şimdi Diyarbakır'da projelerimiz var, Hakkari'de arıyoruz, yurt dışında, Libya'da, efendim Irak'ta, Kazakistan'da çok yoğun, Pakistan'da aldığımız sahalarla şimdi iki bin yirmi altı itibariyle yeni bir faza geçiyor. Yani o iki bin on altıda işte gemilerimizle kendi aramamıza başladık ya, şimdi iki bin yirmi altıda artık yurt dışında da çok yoğun bir arama ve inşallah neticesini alacağımız bir sürece giriyoruz. E, Türkiye yani buraya çok uzak değil. Ben zaman zaman buradan, e, geçiyorum, e, Akkuyu'ya. Mersin Akkuyu'da Türkiye'nin yetmiş yıllık rüyası olan nükleer enerji projesini hayata geçiriyoruz. Bu da çok büyük bir proje. Cumhuriyet tarihinin en büyük yatırımı, onu söyleyeyim. Yani hangi yatırım, işte birçok Türkiye'de çok büyük yatırımlar yapıldı. Özellikle AK Parti iktidarında, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hakikaten böyle vizyon projeler veya çılgın projeler hayata geçti. Ama bu onların en büyüğü diyebilirim. Dört tane reaktör yapıyoruz. Türkiye'nin enerji ihtiyacının yüzde onunu tek başına karşılayacak büyüklükte. Yine orada çok büyük bir çalışma devam ediyor ve bin dokuz yüz ellilerde başlayan Türkiye'nin nükleer serüveni inşallah bu sene hedefimiz ilk elektriği üretmek.